Biz buradayız.
Gökte ne var? Çok seri çekerim.
Sigara ne demek?
Siktir lan, öyle mi yapılır o? İzle şimdi.
Herhangi biriyle konuşmak istiyoruz. Ee, evet, hello. Where are you, where are you from?
Erzurum.
Erzurum.
Neredeysen kardeş.
Vay senin canı yiyeyim ben ya. Vay vay bak burada Erzurum'da. Hele bunun endamına kurban olayım ben ya.
Tren yapıyoruz. Kay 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 kay. Allah!
Selamun aleyküm. Arkadaşlar kolay gelsin. Eyvallah. Yine kimlik versin bakalım.
Abi ben kimlik ver.
Kimlik ver.
How you like that?
Three. Baseball trick shots. Wait.
Bunun kırk iki numarasını alabilir miyim?
Öyle boydan boya salatalık gibi dolaşırsın.
Aynen aynen.
Bostan gibi dolaşırsın böyle.
Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going.
Cezam boşa temiz.
Bu ne oğlum amına?
Ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı? Geri gel. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüler. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel geri gel. Geri gel geri gel. E, ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz.
Kafanı orakla keserim senin.
Abicim bir.
İslam'a dön putperest pezevenk.
Vur anasını sıçıyoruz vurun. Arkadaki ninjalar parça bir çıkar. Al karambole. Anasını sıçıyoruz. Adamsınız ulan. Adamsınız lan. Adamsın lan. Ulan sen oğlum. Vur anasını dirisine yapıştır. Vur.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya. Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel müdürü.
Aa yavşak Taylan.
Ya Rasim.
O değil mi?
Ya Rasim.
O değil mi otel müdürü?
Ya tamam otel müdürü de niye adama öyle diyorsun ya?
Öyle yavşak Taylan ya.
Pardon, bir elli olduğunu.
Ankara hangi bölgededir? Berat?
Türkiye.
Ne demek istiyorsun sen yani ya?
Ya hadi sus sikeyim seni
Aa, sa, sa, yayındaydık. Yapmayın.
Bu ben miyim abi?
Evet.
Bu Sadık abi.
Evet.
Bu ben.
Evet. Ne oldu oğlum, aklına yatmayan bir yer mi var?
Abi bizi niye aynı boyda çiziyorsun ki?
Onun temsilen çizdim.
Ben onunla aynı boyda mıyım?
Ne var lan benim boyumda?
Bir şey yok abi, onu diyorum.
Bruh.
Ben al şey yapamam şimdi.
Ananın öyküsü bu!
Neyin öyküsü?
Ee, ananın efendim.
Annenle olan tecrübelerini mi anlatıyorsun?
Öyküsü evet, hikayesini.
Güzel, annesine babasına saygı duyan adamları severim.
Teşekkür ederim.
Severim onları.
Hangi oyunda iyi oynadın ki sen?
Ananın iyi oynadım.
Ay ne dedi? Ben geri
Sürekli annesinden bahsediyor. Sevdim bu çocuğu. Bu çocuğu sevdim ben. Bu çocuğu sevdim.
Sen
Bizim için aile çok önemli.
Annemi çok severim efendim.
İyi birine benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Daha Şükrü dişlerin nerede görürsem söveceğim. Ananın a** diyeceğim ama.
Ben de onu merak ettim. Senin dişlerin nerede?
Ananın a**
Erken yaşlanmış, dökülmüş gibi.
Annenize sorun efendim değil.
Ay inanamıyorum. Ay dünya varmış ya. Ter içindeyim.
Ya sana var ya. Sana var ya, helal olsun.
Gerçekten helal olsun. Bir gram
Niye bu tipleyim? İnsanları dış görünüşlerine göre yargılamamayı öğreneceksiniz.
Aynen kanka ya, çok doğru söylüyorsun. Biz sokağa çıkamaz olduk ya. Yok efendim saat kaç, yok gözlükler lens mi? Abi ne yani? Allah Allah ya.
Hepiniz etten kemiktensiniz de ben taştan.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Yaralı gibi benim de bir tarafım yıkık.
Bu da nedir amına koyayım?
Bir gece vakti. Tutuldum tutuldum ben sana Allah.
This time for Africa, Zamina mina, eh eh, waka waka eh.
Vallahi dert oldum bana kurban olur. Vallahi dert oldum bana kurban.
Afrika'da yoğurt var mı? Oğlum yoğurt nereden geliyor? Sütten. Süt nereden geliyor? İnekten. İnek nereden geliyor? Afrika'dan tabii ki. Var.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Eğer ödeyeceği tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cennet otuz altı olur.
Sevgilisi istedi diye takipten çıkarıp engellerler. Ne oldu, evlendiniz mi a**ına koyayım?
Bu kıyamete. Hokus pokus bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes sonra gidiyoruz. Varma.
What's up?
You hear me?
Yep, I do. What's up?
You're hot. You're hotter.
Gülüyor insanlar buna. Gülüyor musun? Neden? otuz bir aşkı varmış adamın.
E, o, e, otuz, e, o bazısı otuz ikiyi sever, otuz yediyi sever.
Sen kaç seversin?
Uğurlu rakamı.
Bruh.
Çok arkadaşlar altyazı kaldı. Sütlüce'de var.
Altyazıyı değiştirelim.
otuz biri kaldırın.
Ya.
Tövbe tövbe ya.
Aşkım güncelleme geldi diyorum ya. Güncelleme geldi. Dene al televizyon önünde. Ya sana yalan mı? Borcum mu var sana? Buyur al. Allah Allah, inanmıyorsun bana. Sana yalan mı söyleyeceğim bir de?
Lan çüş!
Ne oldu? Sana kötü televizyon alır mıyım ben?
Çünkü bütün Ankara televizyonu.
Bilmiyorum hepsinde var mı? Bizimkinde var. Sana özel yaptırdım.
Oha!
Ne oldu? Ne oldu? Hani olmuyordu?
Ne bileyim. Güzel bas. Onu şey diğer eline basman lazım artık. Olmuyor mu? Diğer, o dirseğinle bas o zaman. Dirseğinle, ciddi söylüyorum. Bazen öyle yapıyor. <laughs> Dedim boş koy. Allah.
Kim bu adam kim? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Eyvallah başkan.
Bardakları ver bardakları.
Anasını avradını s*** ama ha. Kafayı yedirdiniz adama.
O Amerika'ya sesleniyorum, akıllı olsun ha. Türkiye'de öyle gizli silahlar var ki, analar öyle ceveller doğmuş ki. Gizli kahramanlar var. Bir dakikada Amerika'yı var ya, karı yaparım karı, patates ederim. Ben Arap, Kasımpaşalıyım, kralını tanımam, bir Allah'ı tanırım, bir de adam gibi adamları tanırım. Amerika'ymış, İtalya'ymış, Fransa'ymış. Onlar ilk önce adam olsunlar gelsinler. İlk önce karılarını kızlarını kılık kıyafetine çeki düzenlersinler gelsinler adam gibi bizle konuşsunlar.
Selamünaleyküm abi. Aleykümselam kardeşim. Abi buradan hiç kız geçti mi? Nasıl bir kız kardeşim? Fark etmez abi. Allah Allah.
Well, she was very pretty. How are you? Oh, I'm fine. How are you? I'm fine. How are you? I'm I'm fine, really. How are you? Pretty bird. Yes, you are a very pretty bird. But let's get
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsın asker? Sağ ol. İyi misin asker? Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ben de ben de like atıp